Merhaba amigurumi sevdalıları. Bu videomuzda penguenimizin şu kuyruk kısmını öreceğiz. Şöyle göstereyim size. Kuyruk kısmını öreceğiz. Evet, dilerseniz başlayalım. Benim penguenim yeşil renk olacağı için kanatları, başlı kısmı ve kuyruk kısmı ben yeşille başlıyorum. Evet, yine sihirli halka içerisine 6 sık iğne ile başlayalım. 1 2 3 4 5 ve 6 sık iğnemi yaptıktan sonra, evet, 6 sık iğnemi yaptıktan sonra sihirli halkamın ipini çekiyorum ve kapatıyorum. Şimdi hemen yer belirleyicimi koyuyorum. Çünkü hemen artırma yapmayacağım. O yüzden şöyle koyuyorum ve 6 sık iğne örüyorum. Yani her sık iğne içerisine çift batmıyorum. Direkt 6 sık iğne örüyorum önce o sivriliği verebilmek için. 1 2 3 4. Şimdi biraz çeviriyorum örgümü ki ters yöne kaymasın diye. Şöyle çeviriyorum. Devam ediyorum örmeye. 4'ten sonra 5. sık iğneme batıyorum. Bir sık iğnem kaldı geriye. 6. sık iğnem. Evet. Şimdi bu sivri kısmı oluşturduktan sonra, şu kuyruğundaki sivri olan kısmı oluşturduktan sonra 2 sık iğne bir artırmayla devam ediyorum. 1 2 2 sık iğne, bir artırma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Evet. 1 2 sık iğne, bir artırma. 2 sık iğne bir artırmadan sonra şimdi 3 sık iğne bir artırmayla devam ediyorum. 1 2, 3 sık iğne, bir artırma yapacağım ve sıra sonuna kadar da aynı işlemi tekrarlayacağım. Evet, 3 sık iğne bir artırmam bitti. Şimdi bir sıra düz örüyorum. Bu arada şu sihirli halkamın ipini içeri atmam lazım. Daha rahat hareket edebilmek için. Şimdi 3 sık iğne bir artırmadan sonra bir sıra düz örüyorum. Bir sıra düz ve ondan sonra kapatacağım zaten. Bir sıra düz örüyorum. Hiç artırma eksiltme yapmadan. Evet, bir sıra düz örüyorum ve bitmek üzere. Şöyle göstereyim size. Penguenimizin kuyruğu bayağı bir şekil aldı. Şimdi artık ipimi çıkartıyorum. Yer belirleyici ipimi ve artık iki kenarı bir araya getirip sık iğne ile birleştiriyorum. Kuyruğumuz bitmiş olacak. Yani örgümü kapatıyorum artık. Evet, kuyruğumuz hazır. Dikmek için yeteri kadar ip bırakıyorum. Çok fazla ipe gerek yok yine. Şu kadar yeterli. Evet, penguenimizin kuyruk kısmı hazır. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.